Allah'ım, sen merhametlilerin en merhametlisisin, bağışlayanların en hayırlısısın. Bu mübarek gecede rahmetinle beni kuşat, günahlarımı bağışla, kalbimi nurunla aydınlat. Bana hayırlı bir ömür, helal ve bereketli rızık, sağlık ve afiyet ihsan eyle. Kalbimi huzurla doldur, nefsimi arındır, dualarımı kabul buyur. Beni ve sevdiklerimi dünyada ve ahirette azabından koru, iman üzere yaşamayı ve iman üzere son nefes vermeyi nasip eyle. Rabbim, senden af ve mağfiret diliyorum. Beni geçmiş ve gelecek tüm günahlarımdan arındır, hatalarımı ört, eksikliklerimi tamamla. Kalbimi sana yönelt, dualarımı kabul buyur. Sıkıntılarımı gider, dertlerime derman ol, içime ferahlık ver. Beni ve sevdiklerimi cennetine ulaştır, rahmetinden mahrum bırakma. Sen duaları işiten, kullarına merhamet eden, sonsuz kudret sahibi olansın. Amin.